Artık tamam.
Bitti mi?
Ee, on Haziran itibariyle dişimizi sıktık, sıktık, sıktık.
Bitti mi? Sona geldik mi artık?
Jüpiter artık Yengeç burcunda.
Oh.
Efendim yengeçler, boğalar, efendim yaylar, başaklar, bütün sizi yıpratan, tüketen her türlü negatif düşünceden ve duygudan arınıyorsunuz, temizleniyorsunuz. Gezegenlerin kombinasyonuyla gök kubbedeki enerji Ay Boğa burcunda olmayı çok sever. Ayın Boğa burcundaki enerjisiyle haftaya başladık. Aynı zamanda her ne kadar Mars'ın zorlayıcı kare açısı olsa da öğle saatlerine kadar gergin durumlar, haberler, konularla karşı karşıya kalabiliriz. Derin bir nefes alacağız. Hiç kimseye tepkisel, dürtüsel davranışlar sergilememeye özen göstereceğiz. Ve Merkür kendi evine geçti. İkizler Burcu'na geçti. Bu durum diyor ki daha akıllıca düşüneceksiniz. Mantığınızı ön planda tutacaksınız. Duygularınızın farkında ve bilincinde olacaksınız ama lüzumsuz, gereksiz, boş düşüncelerden kendinizi arındıracaksınız.
Uzak duralım.
Bunu yaparken de hiçbir zorluk çekmeyeceksiniz ama ben on Temmuz'u bekliyorum.
Ne, ne var on Temmuz'da?
E, Jüpiter yengece geçiyor.
Ne oluyor geçince?
Allah'ım, sıkıldığımız, bunaldığımız, yorulduğumuz, yıprandığımız on Haziran'ı bekliyorum.
<laughs> Geçiyor mu?
on Temmuz dedim. Ee, bir Temmuz'la bozduğum için.
Ha az kaldı o zaman on Haziran'a.
on Haziran tabii.
Şurada ne kaldı? on beş gün.
Hiçbir şey kalmadı. Ve Jüpiter yengeçte var ya, bereket, bolluk, her şeyi getirecek.
Ay ne diyorsun?
Maddi, manevi ne olacağım diye ellerini başının arasına alanlar, kaygılananlar, korkanlar, kurumsal devlet daireleriyle işleri olanlar,
Canım mikrofonunu bir yukarı doğru çevirebilir misin sana zahmet?
devlet daireleriyle işleri olanlar, efendim hak, hukuk, adalette yolunu kaybetmiş, yolunu arayanlar yolunu bulacaklar.
Şöyle başlığını. Heh.
Yani sabır, sabır, sabır. Sona geliyoruz, selamete çıkıyoruz. on Haziran'la birlikte selamete çıkıyoruz.
Hadi bakalım. Ee, en çok on Haziran'da hayatı değişecek ve yüzü gülecek.
Boğa, yengeç, akrep, ee, kova, yay, terazi.
Mükemmel. Peki.
Diğerlerinde de çok güzel etkileri olacak.
Onu zaten her burca geldiğimizde konuşacağız tek tek.
Ama böyle wow dedirtecek, kendinden çok bahsettirecek, tüm insanların enerjisini üzerinde toplayacak Boğalar, yengeçler, akrepler, kovalar ve teraziler.
Mükemmel. E çok iyi.
Yürüyün, yollar sizin olsun. Kesinlikle endişeye gerek yok. Kuruntuya gerek yok. Sizi tüketen, yıpratan her şeyden arınıyorsunuz.
Başka neler var Nuray? Yıldızlar, gezegenler kulağımıza ne fısıldıyor? Onları da söyle.
Çok güzel şeyler var.
Mesela.
Ee, <laughs> kalbi boş olanlara, güçlü aşklar, ani evlenecek kişiler, e, hayatı tepeden tırnağa değişecek birçok olay, birçok konu hepimizin hayatında ayrı ayrı alanlara etkileyecek.
Ha? Gel on Haziran.
Şimdi diyelim ki birinin haritasında ikinci evini yengeç yönetiyor. Para geliyor. Birinin yedinci evini yengeç yönetiyor. Eş geliyor, evlilik geliyor. Birinin on ikinci evini yengeç yönetiyor. Arkasını kollayarak yaşadığı konulardan kurtuluyor. Yani on Haziran on iki burcunda hayatı değişiyor.
<laughs> Mükemmel.
Her şey değişiyor. Bak bu arada on üç Haziran'da